Ablam sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim tercih edersin?
Mansur Yavaş.
Neden?
Evet.
Neden?
Neden? Bu sefer de o olsun.
Bu zamana kadar hep Erdoğan mıydı?
Yani bu sefer de o olsun. Ne olacak ki? Yani bir şeylik mi olur? Yok.
Deneyelim bir görelim diyorsun.
Tabii canım, bir deneyelim, bir görelim. Yani bir değişiklik olsun. Onun için istiyorum yani. Şimdiye kadar verdik Erdoğan'a. Şimdi de bu olsun. He, verdik de önce. Ama şimdi de bunu istiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Allah'a emanet olun.
Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı adayım?
Önce soruya bağlı.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş mı Erdoğan? Tabii ki Mansur Yavaş.
Neden?
Adamın kralı da o yüzden. Adamın hası hası.
Takip ediyorsunuz o zaman.
Aa.
Mansur Yavaş'ı.
Ankara Ankara yapan Mansur Yavaş. En azından adam yüzüyle gelip yüzüyle gitmedi. Neyse onu konuşuyor adam. Harbi adam. Adamın harbi kral adam yani o adam. Adaylık olmadan direktmen otursun başkana, direktmen kazanır.
Öyle mi?
%1 milyon hem de. Vallahi Ekrem İmamoğlu'na sıfırlar, Tayyip'i de sıfırlar o. Hadi Allah'a emanet.
Abi merhaba. Sen de sağ ol abi. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı bir adayım? Hocam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Mansur Yavaş.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı adayım?
Mansur Yavaş.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Ne?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Gel gel.
Yani.
Ufak bir neden var mı?
Bıkmadınız mı Erdoğan'dan 25 yıldır? Ben bıkanlardan bıkmayanlara sorun, şu peçelilere sorun, bana değil.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Mansur Yavaş tabii ki. Tek bir seçeneğimiz sonuna kadar.
Hanımefendi merhaba. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Erdoğan <laughs> yani.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı tercih?
Yok.
Yok mu?
Ver bakayım söyle.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
He? Görüyorsunuz ortalık. 20, 25 seneden beri her şey yerli yerinde ama bazı sorunluklar var. Ekonomik olarak var.
Ablam Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan diyeceğim. Yani bir önce Mansur Yavaş'ın kim olduğunu bir kafam durdu yerinde de. Tamam anladı, hatırladım sonra. Ya ikisi de olabilir ama Erdoğan diyelim.
Abi merhaba. Soralım. Aman çocuk düştü. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Her zaman. Tek yerde Erdoğan.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı tercihiniz? Mansur Yavaş. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Bu sefer Mansur Yavaş.
Bu sefer.
Bu sefer Mansur Yavaş.
Neden bu sefer abi?
Bu sefer abi o güzel adamın yaptığı icraatlara bak, Ankara'da devamlı takip ediyoruz. Herkes, halk memnun. Hem de bu İmamoğlu gibi piyasaya gidip de İstanbul Belediyesi her tarafı gezdiğinden değil. Adam Ankara'ya hizmet için var. Bu ülkenin başına gelse bu ülkeyi de idare edecek ve de hizmet için var adam. Allah için ben parti gözetlemem. Çalışan adamın yanındayım. Ekmeğinin peşinde, ülkesinin peşinde. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Hayırlısı hangisi olursa o gelsin. Aynen öyle abi. Hayırlısı.
Hanımefendi merhaba. Size soralım, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim tercih eder? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Sadece aday alıyoruz abi. Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Nasıl?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Neden adam çalışıyor? Adam gayet güzel çalışıyor. Erdoğan ak dururuz dik dururuz biz.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Durum neyi gösteriyor? Siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
İşte biz de ölçüyoruz vatandaşın nabzını. Bakalım neyi gösteriyor.
Vallahi ortam çok kötü. Kötüye de gidiyoruz. Sonumuzu Allah hayırlı etsin inşallah. 22-23 seneden beri hep verdik. Solcu olduğum halde verdim. Beğenmedim şeyini. Daha önce Sarıyer gençlik kollarında.
CHP gençlik.
Tabii. <clears throat> Daha Yahya Demirel'in zamanlarında işte gençliğimiz 16-17 yaşındaydı. O şeye girdik. Ve 8 sene devam ettik. Ama abi sonradan bozdu abi. Gelenler maalesef.
Peki abi CHP'li olarak AK Parti'ye neden oy verdin mesela?
Niye verdim? <clears throat> CHP'nin Süleyman Demirel'in zamanında herkese iki anahtar dedi. Hem ev hem araba. Bırak arabayla evi. Biz o zamanlar, yani bunlar da bu devletin politikasıydı. Para vardı, mal yok. Mal var, para yok. Kuyruklar var idi. Hani koalisyon hükümetleri bunlar hiçbir zaman randıman vermedi. 6 ayda bir, bir senede bir hükümet değişiyordu. Bu da ne oluyordu? Tabii bizim babalarımızın asas yükü kaldırıyordu. Biz çocuktuk, anlamıyorduk. Ama şimdi görüyorsun abi. Hani şu anda CHP'nin tek kızdığım nokta bu. Abi ne olursa olsun. Abi sen yapacağını söyle ya, bırak şeyi. AK Parti'ler oynama, boş ver. AK Parti'ler niye oynuyorsun ki sen? Siz üniversite okumuş da şeylersiniz, cahil değilsiniz. Bizim gibi ilkokul mezunu da değilsin. Abi çiftçiye nasıl yardımcı olursun? Vatandaşa nasıl yardımcı olursun? Tarda olana nasıl yardım edersin?
Herkes kafasına göre. Gidiyorsun marketlere, birine gidiyorsun <clears throat> zeytinyağı alacaksın. Birinde 300 lira, ötekinde 350. Aynı zeytinyağı, markası değil. Kime git 400 lira. Bu ne ya? Bunlarda denetleme yok.
Peki bunun için kime oy vereceksin?
Şu anda mı?
Mansur Yavaş Erdoğan olsa.
Abi ben Mansur Yavaş'a veririm. Niye? Çünkü bunun bunu denetlemiyor abi. Bunun ya kendileri de artık doydular, daha çalışmıyorlar. Herkes kafasına göre. Ama Mansur Yavaş'a vereceğim. Allah nasip ederse inşallah sağ olursak. Ama başka da bir diyeceğim yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı
Abi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz, size de soralım. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İkisi de yere girsin.
Kim peki?
İkisi de yere girsin.
Abi merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Bana?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Ha?
Neden? Ha?
İşte hoşuma o gidiyor.
Teşekkür ederim.
İşte ben de teşekkür ederim.
Merhaba, size soralım. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı tercihimiz?
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Var mı bir adayımız?
Valla bir şey değmez. Sağlık mutlu versin. Biz barış istiyor.
Evet.
Ekim TV'ye.
Allah huzur versin.
Huzur.
Huzur, sağlık, mutluluk.
Oy kullanıyor muyuz?
Kullanıyoruz, kullanıyoruz. Daha zaman şey var, seçim var da.
Düşüneceğiz mi o zamana kadar?
O zamana kadar buradayız.
Düşüneceğiz mi daha?
Evet, evet, seçim istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ha,
Allah büyüktür.
Elimizi vicdanımıza koyuyoruz, kartımızı kullanırız.
O bilir kim kime veriyor. O gizli bir şeydir.
Herkes vicdanına, gönlüne göre verecek.
Saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Yani çalışsınlar, dürüst olsunlar, halkını düşünsün, bize yeter.
Teşekkür ederim.
Buyur.
Abime sorduk zaten. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Yok, sağ olun, yok sağ olun.
Abi merhaba. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Teşekkür ederim. Ama bence ikisi de değil.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
Yok, cevap yok ya.
Teşekkür ederim.
Abi ne soruyorsunuz?
Yaşlar kaç arkadaşlar?
18 abi.
Doğruyu söyle.
Vallahi Yok abi, ehliyetim var abi.
Bu küçük ama 17. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan abi ya. Vallahi abi ben bilmiyorum. Ben fikir seçmiyorum. İkisini de tanımıyorum.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı abi?
Ya şey yapmayalım, boş ver. Yok, karışmıyor değil de yani kim gelse hırsız be kardeşim yani o da hırsız, o da hırsız, o da hırsız. Ben gelsem ben de hırsızım ya. Yani kolay gelsin.
Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Amcam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? En son sana sorayım.
Hiç ben bu işleri bilmiyorum. İnanın. İnanın. Allah. Allah ile aralarında kalmış. Bu kadar diyebilirim. Haksız kim ise illa görecek, belasını görecek. İster babam olsun. Yani bu kaybolmaz. Bu mümkün değil. Onun için diyorum.
Siyasetçileri sevmiyor muyuz?
Sevmiyorum ben. Ben hiç sevmiyorum. Hiçbirisini sevmiyorum. Hiçbirisini. Hiçbirisine de oy vermeyeceğim. Hiçbirisine oy vermeyeceğim. Buraya kadar vermiştim. Bundan sonra tövbe etmişim. Hiçbirisine. Kolay gelsin.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
He?
Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş diyeyim haydi ben. <laughs> Tabii konuşmuyorum. Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim.
He.
Merhaba, sana soralım Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Abim merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba hanımefendi, size soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi destekliyor?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Sizin var mı Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Yok. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Yok maalesef.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Demirtaş abi.
İkisi aday olursa, karşına çıkarsa.
Vallahi ben ne diyeceğimi ikisinde de fikrim sıfır. Eyvallah.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi destekleriz? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Seçim olursa kimi destekleriz?
Ben.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Teşekkür ederiz.
Size sağ olun. Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi destekliyor?
Erdoğan.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Kimseyi desteklemiyorum.
Kimseyi desteklemiyorum. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi destekliyor?
Mansur Yavaş.
Neden?
Ya ben muhalifim yani, Mansur Yavaş'ı destekliyorum abi. Erdoğan artık bitti. Aynen. Ama Ha verdim AK Parti'de.
Verdik mi daha önce hiç oy?
Ha AK Parti 2019'da verdim. Onu daha vermedim mesela. Yerel seçimler.
2018'de.
19'da Ha yerel seçimlerde verdim.
Yerel seçimlerde verdim.
Ama ben Mansur Yavaş'ın kazanacağını düşünmüyorum ya. O bütün her kesim oyun alamaz. Bence en güçlü aday İmamoğlu. Aynen. Mansur Yavaş çıksa Kılıçdaroğlu gibi o da kaybedecek. Çünkü Mansur Yavaş bütün kesimi o Kürtlerden falan oy alamaz. En güçlü aday bence İmamoğlu. İmamoğlu'nun aday olması lazım. AK Parti'yi savunanlar ne diyor? Mansur Yavaş'ı gösteriyor. Çünkü milliyetçi kökenli olduğu için bütün kesimi oyun alacak kişi İmamoğlu. Bence Mansur Yavaş çıksa ben Erdoğan'dan Mansur Yavaş, ben sandığa mandığa gitmem abi. Gerek yok ya. Kılıçdaroğlu'na gittik.
Kesin kazanır mı İmamoğlu?
İmamoğlu kesin kazanır.
O yüzden mi sandığa gitmiyorsun?
Bak şimdi Mansur Yavaş adaya çıkarsa ben gitmem abi sandığa. Çünkü kazanamaz ki o milliyetçi, bütün kesimden oy alamaz. İmamoğlu aday çıkarsa içeriden aday olursa sandığa giderim, İmamoğlu'na oy veririm. Ekonomi için, Milletin rahat yaşaması için. Mansur Yavaş çıkarsa Erdoğan. Ya onu her türlü Cem Küçük de dedi. Mansur Yavaş, işte Meral Akşener altılı masada. Bunlar çıkarsa Tayyip Bey ilk turda alır dedi. Bunlar her kesim onu alamaz. Bütün kesimin oyunu alacak kişi İmamoğlu. Mansur Yavaş aday Erdoğan. Son cümle. Ben sandığa gitmem. Gerek yok. Mansur Yavaş'ı da harcar. De ki İmamoğlu daha güçlü. Ben İmamoğlu çıkarsa giderim. Ben teşekkür ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan tabii ki Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan.
5 kere Erdoğan diyeyim. Hayır.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Ablam merhaba siz.
Erdoğan.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı bir adayım?
Hiç yok.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Ablam merhaba, size soralım. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İkisi de yaramaz.
Peki başka biri var mı?
O zamanı gelsin.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?